Alçak gönüllü bir peygamberin ümmetiyiz. Kitabında asla kibir ve gurur yoktu. Başkasına karşı hiçbir zaman üstünlük taslamazdı. Hiçbir zaman önündeki insana ben senden üstünüm, ahlaken de üstünüm, bilgi olarak da üstünüm, mevki ve makam olarak da üstünüm dememişti. Bu hareketiyle aleyhissalatü vesselam insanın bir diğer insandan üstün olacağının Allah katındaki kriterini de böylelikle belirlemiş oluyordu. İnne ekremakum indallahi etkakum. Muhakkak ki Allah katında sizin en hayırlınız, en kerim olanınız, en faziletli olanınız, takva sahibi olanınızdır diyordu. Takva sahibi olanınızdır ayetinden, sözünden kasıt, içinizden kim Allah'tan en çok korkuyorsa, Allah'ın sınırlarını aşmıyorsa, Allah'ın helaline ve haramına karşı hassasiyet gösteriyorsa, helalleri yerine getirip haramlardan çekiniyorsa, işte takva sahibi odur. Bu takva sahibi kişi Allah katında üstündür. Yoksa ki üstünlük ırkla değil, dil ile değil, renk ile hiç değil, boyla, posla, yakışıklılıkla asla ve kat'a değildi. Bunun kriterini belirleyen bizzat Allah'tır. Bu kriteri belirleyen Allah'ın ayetinin yeryüzündeki tabiri caizse somut örneği, yürüyen bir Kur'an olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dı. O yüzdendir ki başkalarına karşı kibirlenmez. Ashabıyla birlikte oturduğu zaman bile dışarıdan kendisini tanımayan birisi geldiği zaman içinizden hangisi Muhammed'dir diye soru sorardı. Ashabı oturuyorsa o da otururdu. Onlar yerde oturuyorsa o da yerde otururdu. Yüksek bir yerde değil, onlara karşı üstün perdeden baksın diye aleyhissalatü vesselam mevcut arkadaşlarının oturduğu şekilde otururdu. Onlar nasıl oturuyorsa o da öyle otururdu. Onlar ne yiyip içiyorsa o da onu yer içerdi. Kendisine asla ve kat'a torpil yapılmasını istemezdi. Kendisinin içeceği neyse ashabının içeceği de oydu. Kendisine özel bir yemek, arkadaşlarına özel bir yemek asla yememişti. Kaldı ki istese Medine-i Münevvere'nin içerisindeki kadınlar sıraya girer. Her birisi bir gün Peygamber Efendimiz'e en çok sevdiği yemeği yapmak için can atıyorlardı. Ama Peygamber bunu istemedi. Ben peygamberim, ben aranızdaki en üstün insanım, bana şunu yapın, bunu yapın dememişti. Diğer krallar gibi, sultanlar gibi, önlerinde Halil İbrahim sofrasının dolaştığı insanlar gibi değildi. Aleyhissalatü vesselam alçak gönüllü bir peygamber olarak bütün tarih onu tarih sayfalarına altın harflerle yazıyor.